Arkadaşlar, bugün video izleyeceğiz. Bakalım <laughs> bizi ne tür şeyler bekliyor.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист.
Allah Allah, bu ne? Arkadaşlar, öyle dediğimi de boşuna dememişim. Bu ne, Mr. Beast dans ediyor. Dur. Hayır. Cidden çıldırmanın tam zamanına geldik arkadaşlar. Çıldırmanın tam zamanı gerçekten. Gerçekten çıldırmanın tam zamanı. Hadi çıldırmak için dans edelim. Arkadaşlar, o ne? YouTuber'a ne yaptınız? Tamam, YouTuber anlıyoruz da. YouTuber'ı ne hale soktunuz? <laughs> Cidden Mr. Beast'i bütün dünyaya gösterdiler.